Hepinize merhabalar dostlarım. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta dereceli de serilerde kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü şöyle ilk iki oyunu kazandım. İlkinin videosunu zaten izlemişsinizdir. Ondan sonraki videoların ikisinde oyunları kaybettik. Ondan sonraki maçı kazandım. Yani 2 win 2 lose'dayız şu anda. İkinci o maçı kazandım ama videoyu atamayacağım çünkü OBS bana gene şey yaptı, ihanet etti. Video mahvoldu. Üçüncü ve dördüncü maçta da OBS'i açmayı unutmuşum. Ben açtığımı sanıyordum ama açmamışım. Zaten izleseniz de keyif almayacağınız maçlardı. İnanılmaz tiltti yani. Bundan önceki maçta adam, ben ADC'ydim, adam yanıma support olarak Shaco aldı. Karşımızda da Blitz vardı. Adam durmadan Shaco'yu çekti kestiler. Yani tek başıma Blitz'i ve yanındaki ADC'yi ezdim ben. Ama gene de yeterli olmadı. Yapacak bir şey yok. 2 win 2 lose'dayız. Eğer bu maçı kazanırsak Gold'a çıkıyoruz. Kazanamazsak tekrar Gümüş 1'de devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Topta Swain oynayacağız. Karşımızda Teemo var. Karşımda Teemo olduğu için Swain'i aldım ben. Çünkü Swain Teemo'yu en rahat ezen karakterlerden birisi bence. Çok uzak kaldım. Ve ürünlerimi ayarlamayı da unuttum. Bir önceki ADC'de oynadığım ürünler kaldı. O yüzden biraz geri kalacağım ama Teemo'ya karşı bu ürün işe yarar gibime geliyor. Çünkü yaptığım düz atakla bana can yenilemesi verecek. O yüzden her türlü word. Bakalım şöyle bir deneyelim. Şöyle. Tamamdır. Teemo'nun hiç potu yok. Benim bir flash'ını aldık. Çok güzel. Bu bile yeter. Çok güzel. Kesti bir de onu. VP diyelim. Burayı ittirmeme. Şöyle dipten bir Q. Tamam. Her türlü hasar takasında biz öndeyiz. Tamam. Şu anda önde değiliz ama. Flash'ımı atmak zorunda kaldım. Adam 6 level oldu. Bu canla onu yemlemeye çalışacağım. Çok fazla minyonu var. Güzel. Kule hiti de yedi oradan.
Sabrımı sınamana ölmem.
Bana minyon aldırmamaya çalışacak ama orada durması onun için bir zarar. Çok güzel. Ah, yakalayamadık. Yakalasaydık ölmüştü. Tamamdır, artık kaçamaz. Tamamdır. Teemo killini aldık. Teemo artık bizim karşımızda hiç duramayacak. Burayı ittirmeme yardım etmesi iyi. Hemen şunu indirelim. Çok güzel. Bunu da bana açtı. Kha'Zix'i keseriz hatta burada. Çok güzel be. Orada bir kill daha almamız çok iyi oldu. Artı Teemo bize karşı duramaz artık. Mantar itlerinden kaçıyorum bilerek. Yakalanırsa öldü. Tamamdır. Dediğim gibi yani ultim olmasa da artık Teemo beni kesemez. Artı üstümde çift buff var. Teemo'nun o trade'e girmemesi gerekiyordu. Dediğim gibi Teemo'yu artık çok rahat kesebileceğiz. Şimdi bu kuleyi de devireceğim ben. <laughs> Teemo ben de jungle istiyorum diyor. <laughs> İyi de. Güzel. Çok güzel. Burasını da aldık. Şöyle bir ward bırakacağım. Zed geliyor. Zed'le savaşabilirim. Zhonya'm var şu anda. Geldim, geldim, geldim. Vur ona. Çok güzel. Işınlanımız var. Hızlıca gideriz oraya doğru. Kha'Zix burada. 1 ve 3 atabilirim şu anda. O kadar güçteyim şu anda. Beni durduramazlar. Ben burada onların dikkatini dağıttım. Ejderi aldığımızı fark etmediler bile. O yüzden iyi. Gel ya gel. Oo, bunlar beni görüyor mu? Gel. Gel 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 gel.
Güzel. İyi yemledik. Kha'Zix'i çıkardık oradan. Burada bu kuleyi de alırız artık çok rahat bir şekilde. Tamam. Artık şeyimiz yok. Hayır. Teemo'dan oradan pasifimi alsaydım can gelecekti ama gene de yeterli olacağını sanmıyorum. Ben burada ikinizi de keserim acılar. Nasıl ölmez? Yanlışlıkla şey bastım ya. Zhonya bastım. Tamam, öldü o. Kötü oldu ya. Yanlışlıkla Zhonya bastım orada. Artı Janna tam zamanında verdi kalkanını. Ama böyle beleş hasar yiyoruz beyler. Baron'a gelmeniz gerekiyor. Gel. Çok güzel öldü o. Graves tek başına baron yapmaya çalışıyor. Barona gitmemiz gerek. Tamamdır. Hemen base'e dönüp itemlerimizi tamamlayalım. Şunu satacağım. Bu çünkü daha çok işime yarar. Işınlanma az bir saniye kaldı. Şimdi herkesin gelmesi gerekiyor oyunu bitirebilmemiz için. Graves'in yanına gidebilirim. Ama Graves bıraktı orasını ittirip de. Yerinde bir karar. Baronumuz var. Rushlayabildiğimiz kadar rushlamamız lazım şu anda. Hepsi bot tarafında. O yüzden hepsi top tarafında. O yüzden ben de botu ittireceğim. Şuradan bir geçelim. Şuraya bir ward bırakacağım. Birisi gelirse görelim. Zilean kendini gösterdi sanırım. Burayı kazanırız.
Tamam, Kha'Zix'i çıkardım aradan. Teemo da ölecektir burada. Kaçarı yok yani. Graves keser onu. Aynen. Adamlar gelene kadar bir şekilde oyalamaya çalıştım ben. Graves'in geldiğini görüyordum. Fizz biraz yavaş geliyor ya. Tamam neyse, sıkıntı yok. Bu kuleyi devirdik. Hatta inhibitörü de açarız. Buradan da Fizz açarsa inhibitörü. Çok rahatlayacağız. Hatta birinin şuna da gitmesi gerekiyor. Caitlyn'in şunu yapmaması gerekiyor. Oyunu kazanması istiyorsa bunu yapmaması gerekiyor. Çünkü Nexus düşmeden oyun bitmez. Kuleye vurun kuleye. Işınlanım var. Atacağım da. Güzel. Oyun biter burada. Çok güzel be. Güzel bir oyun dostlarım. Sonunda altına çıkabildik. Bakalım daha ne kadar yükselebileceğiz. Onu da görmek istiyorum. Hemen bir hasar tablosuna da bakalım. Graves hasar tablosunda büyük ihtimal öndedir. Ardından Zilean gelebilir. Zilean'la Fizz. Ya da Fizz de olabilir. Neyse göreceğiz şimdi zaten. Level de atladık. Ver ödülleri. Ve sonunda Gold'a çıkabildik. Bakalım Gold'da işler nasıl yürüyecek. Bunları da göreceğiz. Hemen bir grafikler diyelim. Hasar tablosu da böyleydi dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.